Koza Anadolu Metal, tabii kardeş şirket Kozal'ın. Onda da bir en son onda da herhalde 10 Eylül'de bakmıştım. Aynı gün bakıyorum genelde hepsine. 12.66 civarı bir desteği vardı. Hafif kırmış, alta sarkmış 12.39'a gördüğüm kadarıyla. Yani bu çok büyük bir şey sayılmaz yani aşağı yönlü çok büyük bir hareket değil. Oradan bir düzeltme gelmiş ama şimdi 618 12.09 kötü senaryoda önemli bir destek haline alabilir burada. Aynı Kozal'daki gibi onda da çok benzer yerde benzer şöyle bir yoğunlaşma ve Fibo'nun da 618 denk geliyordu. Burada aynı yer denk geliyor. Orada çalışıyor. Yani biraz mesafeli. Burada da çalışacağını tahmin ediyorum öyle bir durumda, kötü bir senaryoda. Düşen bir trendi var. Onu bir düzelteyim şöyle. Onu kırmakta zorlanıyor. Kıramıyor düşen trendi. Dolayısıyla önce düşen trendin kırılması. Şu desteği de biraz alta çekebiliriz artık. Hafif kırılmış ama ya da bunu bir kapatalım. Şöyle bir görelim oradaki hareketi. Daha önce bir kanal vardı. Kanal boyu kadar aşağı alır diye bir şu kalmış burada. Onu da bir sileyim. Onu zaten almış kanal boyu kadar aşağı. Orada o da olmuş. Şöyle söyleyeyim. Kırılım durumunda şuradaki ki 8 günde aynı şeyin üstünde, aynı trendin üstünde. Kırılım durumunda önce 20 gün sonra da 13.35'in geçilmesi gerekiyor ki burada da tekrar yukarı yönlü bir hareketin başladığına kanaat getirelim. Yani 20 gün en azından kırılırsa 12.88 bir orada bir kırılım sağlanırsa hiç olmazsa 13.35 hareketi olabilir. Tekrar 50 güne doğru bir sıçrama yapabilir. Tabi orada 13.35 kırılıp kırılmaması çok önemli o seviyenin. 200 gün 11.72'deki majör destek, onu da söyleyeyim. 200 gün burada. Bunun dışında stokastik çok düşmüş tabi burada. Şöyle bir tepki gelmiş ama hala RSI yönünden aşağı yönü gösteriyor. Yani bir ayı pazarını göstermeye devam ediyor. Şunu söyleyebilirim. Bu hafta eğer bu düşen trendin üstünde süzülürse bir yerde kırılımı yapması önemli yani. Bu ya çünkü orayı kıracak ya da 12.42'nin altına doğru bir giriş olacak demektir. Yani kırarsa en azından bir kanal hareketine doğru, yani paralel bir kanal, yatay bir alana sarmaya doğru girdiğine de şey yapabilir, işaret edebilir Kozal'ın. Özür dilerim, Koza'nın. Bunun dışında özel bir formasyon yok. Gövdeler dar, hacimler düşük. Şöyle göstereyim. Şunlar hacimler. Şu sarı olan zaten ortalaması onların. Dolayısıyla yani bu kadar düşük hacimdeyken artık bir yöne yavaş yavaş kırılacağı da söylenebilir. Yani çünkü hacimler daraldıkça bu şu demek, satıcılar da çok memnun değil büyük ihtimal bu durumdan. Öyle tahmin ediyorum.
Onun için de bir kırılım zamanının yaklaştığına işaret edebileceğini varsayıyorum. Olur olmaz ayrı konu. Bunun dışında Koza için söyleyeceğim bir şey yok. Ha, stop noktası 12.09'un altına konulabilir. Kötü bir şeyde. Biraz uzak bir stop noktası ama farkındayım. Onu da söyleyeyim yani. Oranın biraz altına indiği zaman 200 günü görmesi çok sürpriz olmaz kötü bir senaryoda. 11.74 oluyor o da. Yani bugün itibariyle 11.72. Önümüzdeki günlerde tabii seviyesi değişir. Bunun dışında dikkatimi çeken bir şey yok. Herhalde söylemeyi unuttuğum bir şey de yoktur diye tahmin ediyorum. Olursa da uyarırsınız. Hepinize iyi akşamlar.